Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncuları Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birbirinden eğlenceli set görüntülerini bir araya toplayarak sizler için sunmaya devam ediyorum. Setten birbirinden eğlenceli, birbirinden renkli muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Bu görüntüleri çiftimizden sizler için anında iletmeye devam ediyorum. Eğlenceli ve renkli görüntüleri, muhteşem kareleri bir araya toplayarak paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de çiftimizin Yalı Çapkını setinden yepyeni görüntülerini, eğlenceli ve renkli karelerinin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler. Bir başka videoda görüşmek üzere.